Novcedeh diye bir köy var. Orada doğdum. Tamam mı? Tahsilimiz altıncı sınıfa kadar orada okudum. Anlattığım gibi çok yaramazdım. Abim buraya gelsin dedi. Hem okutayım hem de çalıştırayım. Okumadım. Çalışmaya başladım. Hasan abi o zaman çuval dikerlerdi. Kalküta çuvalı. Hindistan'dan Kaneviç'e getirip onlara un çuvalı, fındık çuvalı yaparlar. İhtilalde biz Okuran aşağısında bir satış yeri. O merdiven dibinde kiraladık. Çok zor şartlarla kiraladık. Bu sefer satış yerini aşağıda yaptık. Ondan sonra geçti ve bir ara şey çıktı. Dediler ki böyle film çıkmış polietilen. Polietilen. Biz de Nurettin Şengül diye bir adam vardı. Makineler yeni yapıyordu. Biz de ondan on bin lira peşinde yirmi bin lira şey aldık. E, makine aldık. Makine aldık ama bizim orada yer yok. Büyük vağdan vardı. Bir kat bodrum bir kat aşağısında makineler yapıyorduk. İşte çekiyorduk. on santim, yirmi santim, kırk santim torba çekiyorduk. Onlar otuz santim işte onları da torba yaparlar, yapıyorlardı. Sonra hortum çıktı. Ne var? Motopomp hortumu. İşte on iki santim, on dört santim, on altı santim polietilen motopomp hortumu sulama için alırlardı. Sulamak için. Onları yaptık. Ha, biraz geçti. Tabii daha ne yaptık? Ondan sonra orada bitirdikten sonra üç kat vardı. Oraya çıktık. Orada da yine sonra yine aynı kişiler bir film makinesi yaptı. yüz elli santime kadar. Onu aldık. Onlar aşağıya doğru yapıyordu film o zaman. Onları çalıştık. Bir ara onlar işte biliyorsunuz bunlar işte o zaman ne yapıyorlardı? Şeyden yağmurdan şey yapmak için sarıyorlardı işte buğdayları oraya buraya sarıyorlardı, tamam mı? Şimdi geldik, geçtik. Sonra ben altmış altı mı altmış üç senesinde Rami'de bir fabrika kiraladım. Oraya geçtik.
Orada da işte şey yap, enjeksiyon yapıyordu. Onları bıraktım. Enjeksiyon yaptım bir yere. Onu bıraktım. P V C'leri de bıraktım. P V C yapıyor. Onları da bıraktım. Orada işte film çekiyorduk. İşte motopomp hortumu çekiyorduk. Sonra buzdolaplarına kılıf yaptım Türkiye'de. O zaman ilk defa ben yaptım kılıf. Kılıf buzdolaplarını alıyordum. Portfolyoya veriyordum. İşte orada bir, birkaç tane daha şey vardı. Onlara veriyordum. Sonra geldik altmış altıya. altmış altıda yine bir makine yaptık. iki metre eninde. Onlar da Sera'ya. Geldik altmış altıda demir plastik vardı. Allah rahmet eylesin. O çok iyi yapıyordu. Bizim arkadaşımızdı. O, o iyi yapıyordu. Sonra altmış altıda biz film yaptık. O zaman iki yüz mikrondu şey. Filmin kalınlığı. Ben sonra yüz mikron yaptım. İşte iki yüz tane makine yüz mikron yaptım. Ne demek? Bunu denedim. İşte götürdüm, Seralar'da denedi. Tamam çıkınca, tamam mı? Biz satmaya başladık. O zaman her yerde anlatıyorum. E, elli sente ihtiyaç vardı Türkiye'de. Ama o arada biz bir Umberto vardı, çok büyük makine yaptık. dört metre, açıldığımız sekiz metre. Türkiye'de tamamı Türkiye. Malzeme Türkiye'den yaptık. Gittik işte oturduk. Onlar da bize vermişlerdi. Dedim ki bak siz dedim bunu iki yüz mikron yapmışsınız. Hem diyorsunuz ki elli sent diye. Ben bunu yüz mikron yaptım. Yarı. O zaman Osman Bey dedi ki çıkın gidin. Bana aslında bu menfaati var ama olmaz öyle şey. yüz mikrondan yaptım. Yani de ki dört bin ton, üç bin ton neyse beş bin metre, beş milyon metre olsa o zaman on milyon metre oldu. Türkiye kazandı. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş ikide şişe cam şirik makine getirmişti. Şirinkliyordu. Ondan sonra ben onu taklit ettim. O şiringi Türkiye'de ben getirdim buraya. Şiring yapmayı öğrettik. Şiring ambalaj yapmak için makineler vardı. İtalya'dan getirdim. Yani işte şişeleri şiring diyor. Onları ben getirdim. Ondan sonra Türkiye'de yapmaya başladılar. Şiring makinelerini. Türkiye yapmaya başladı. Polipropilen yapıyorduk. Ee, İtalya'da polipropilen makinesini doksan bin dolar diyordu. Bir gün birisi geldi, Ali Bey diye bir adam. Dedi ki Japonya'da ben yirmi beş bin dolara işte polipropilen makinesi. Ben yetmişte atladım gittim Japonya. Japonya'da bir şey yoktu. Baktım ki ne güzel yapıyorlar makineleri. Tamam mı? Onlardan yirmi beş bin dolara aldım, makineye getirdik. Türkiye'de biz işte bildiğim gibi en geniş sera örtüsünü yapıyor. Hala da yapıyoruz. U V I R ben getirdim. U V I R ne biliyor musunuz? Yani gündüz ışığı beş derece alır, Gece verir. Dolayısıyla e, Kumluca'da denedim. Noteri de getirdim. Aynı şeyde normal sera yaptık. Bir de onu yaptık. Orada yirmi günde, yirmi beş gün arası daha çabuk ürün veriyor. Hala da böyle yapıyoruz. Ama ispat ettik işte böyle. Devam ediyoruz. Şu an geldi, ondan sonra işte onlara devam ediyoruz. Sonra otuz altı aylık yaptık. Yani üç sene giden yaptık. Şimdi bunu hala da veriyoruz. Yine aynı şekilde veriyoruz. Şimdi onu bütün dünyaya satıyoruz. Ama Kenya'da da yerimiz var. Şubemiz var, satıyorlar. Diyor ki dünyada yapıyorlar ama sizinki, sizinki daha yirmi gün önce ürün veriyor. O tutuyor. Hala da satıyoruz yani onlara. İkinci fabrika aldık. O da işte çok münakaşada aldık. O gübre torbası yapıyordu. Eskiden gübre torbaları şeyden, plastikten yaparlardı. doksan üçte bir makine aldım. Bir tane iki metre eninde bir buçuk milyon dolar verdik. Bir streç makinesi aldım. Biliyorsun ince. İnce çekiyorlar. Onu getirdik. Ondan başladık. Şimdi sonra daha büyük birkaç tane daha makine aldık. Şimdi orada kapasitemiz günde aşağı yukarı yüz elli tondur. O stres ince yüz elli tondur. Devamını alıyoruz. Bundan yüzde otuzunu Türkiye, yüzde yetmişini dünyaya ihraç ediyoruz. Ta nereye kadar? Vietnam'a kadar. doksanların sonunda bu sefer ben polietilene karşıt karıştırdım. Yüzde kırk, yüzde seksene kadar. Bu yüzde seksen ne demek? O zaman polietilen tonu bin yedi yüz elli dolardı. Ben bu poşetçilere verdim yedi yüz dolara. Onlar da poşet yaptı. Öyle kapasitemiz çıktı. Hem ihraç ediyoruz. Bugünkü oradaki kapasitemiz e, saatte otuz tondur. Ama bunu saatte otuz tondur. Yani üç yüz ton, beş yüz ton günlük kapasitemiz var orada. Teknolojinin sonu yok. Ben yeni teknoloji daha buldum. Teknoloji bitmez. Dünyada bitmiyor. Yine bulduk, merak etmeyin. Onlar, çünkü aklımız nasıl yaparız? Nasıl yeni yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Sanayi adı üstünde. Yıllar işi. Mecbursunuz yeni onu yapıyoruz. Orada işte dediğim gibi şu kadar kapasitemiz var. Oraya yaptık. Sonra bu Ömerli'de bir yer var. doksan dönüm.
Şeyin, e, o ilaç fabrikası vardı. Şimdi o ilaç fabrikası vardı. Geldiler sattılar. iki bin altıda oraya aldım. doksan dönüm. Oraya yavaş yavaş bu, burada kısım makine, çok makine var burada. İşte sarmaz var. Oraya taşıdık makine, bir tane stres makineler. Orada hem baskı yapıyoruz. Hem işte onu yapıyoruz. Hem de geri dönüşüm var. Nedir geri dönüşüm? Almanya'da aldık. Yani bu hurdaları yıkıyor, kurutuyor, granül yapıyor. Saatte bin beş yüz kilo. Direkt yapıyor, onu aldık. Onları orada yapıyoruz. İşte Vatan iki'de de şirin yapıyoruz. Bu da müşterili Arçelik dünya yapıyoruz. Şimdi de bir de yetmiş altı senesinde dop yağı kurmuştuk biz böyle dop yağı. Dop yağı P V C'ye kullanıyoruz. Onu da Tuzla Organize Sanayi'de bir yerim vardı. on dönüm. Oraya dört bin metre yer yaptık. Onlar çalışıyor. Orada da aylık üç bin ton dop yağı yapıyoruz. Hem ihraç ediyoruz hem iç piyasaya veriyoruz. Tamam mı? Sonra geldik. Kısa geldiğimde Vatan beşi aldım. Vatan beş ne? Vatan beş işte Bilecik değil de Osmaneli Organize Sanayi. O da aşağı yukarı kapasitemiz ayda bin beş yüz ton. Onları yapıyoruz. Yeni binalar yapıyoruz. <laughs> Kimse yapmadığı zaman gazetelerde çıktı ya, ben yatırım yaptım. Ya Türkiye'de zannediyor ki sanayi. Benim bir sözüm var. Diyorum ki önce baraj yapılır, sonra su toplar. Su gelirken baraj yapılmaz. Sanayide de böyledir. Önce yatırım yapılır, sonra iş bulunur. Bulunuyor hakikaten çok şey. Ben hayatımda işsizlik bilmem. Türkiye'de bir sıkıntı ne biliyor musunuz? Pazarlama bilmem, yapmaz. Adam bu malın var, pazarlama bilmem. Almanya'da da bir firma var, elli yedide başladı. Satışı ne biliyor musunuz? on dört milyar euro. Hurdeyle. Yani altmış beş bin kişi çalışıyor. Bana geliyorlar da böyle oldu falan ne? Sen biliyor musun dünyada ne oluyor? altmış beş bin kişi çalışıyor. Niye biliyor musun? Adama gittim baktım ki e, ortları balya yapmış. Ne yapacağım bunu? Sunta yapacağım dedi. Sunta yaptı. Sen bunu nasıl, bundan ne yapabileceksin yani? Bedavadan sunta yapıyor adam. Hı? Ne yapabileceksin bunun karşısında? Adam Almanya'da ölü hayvanlar dediğim firma topluyor, enerji yapıyor. Nasıl olacak bu? O da at arabasıyla şey hurda toplanmış. O dediğim firma. Vereyim sana. Nasıl olacak? Almanya'da her gün yeni bir şey yapıyor.
O biri bitti. Sanayi bu. Sanayi yenilik yapmasan bitiyor. seksen ihtimalinde e, orada bir paşa vardı. Petkim'in yönetim kurulu başkanı oldu. O geldim işte dediğim seksende aldım. Hurdalar elli marka alıyordum. Satıyordum. E, yedi yüz elli dolar. O da İngiltere'ye kimse bilmiyor. Hatta benim bir komşum vardı. Caddebostan'da oturup bu diyor hayali yapıyor diyor filan diyordu. Götürdüm İngiltere'ye. Sıradan çöp torbası satıyoruz. <laughs> Satıp verdik. İşte yedi yüz elli dolar, seksende, seksen iki miydi? Biz tabii sera örtüsünü bütün dünya o zamandan beri ihraç ediyoruz yani. O işte paşa geldi burada, bir de albay vardı. Ben biraz ters konuşan, biraz konuşurken kızdı, gitti filan şey yaptı. Bir şey yapmadı. Neyse götürdüm, bunu gösterdim. Bak hurdalığa yapıp ihraç ediyoruz. Onu görünce sen ne istiyorsan ben sana vereceğim. Bir de makineler gördü, yeni yapıyoruz. Ne istersen vereceğim dedi. Ya Allah aşkına dünyada çok iş var ya. Yani ki sistem doğru olması lazım. Büyük Okurhan, üçüncü kat elli bir numara. Hala duruyor, <laughs> elli bir numara duruyor Büyük Okurhan. Muammer abi vardı, Savaş Plastik vardı, bir sürü plastikçi vardı orada. O zaman Emin, Emin Can Kurtaran, Allah rahmet eylesin. Ona ben ham madde verirdim. O da böyle çocuk oyunu, o testiler falan yapardı. Oradan bir sürü Muammer abi zaten oradaydı. Muammer abi o zaman enjeksiyon yapıyordu. Onlar altmış gramlık makine getiriyorlardı. Muammer abi getiriyordu. O Kur'an'ı üçüncü kata çıkıyordu. Dördüncü kata çalışıyor. Çok iyiydi Muammer abi. O zaman Bostancı'da. Oranın başka bir hikayesi var. Şimdi nasıl anlatacaksam bilmiyorum. Ama ben bunu anlatayım. Çok önemli. Umberto diye bir adam vardı. İtalyan. Bu adam altmış dört senesinde yerli makine yaptı. üç metre eninde, artı eksi yüzde beş kalınlık, tamam mı? Bu adam baskı makineler yaptı, tamburlu. Dünyada sonra yapıldı. Tamam mı? Çok acı bir şey söyleyeceğim size. Sonra gitti verim plastik vardı. Ona makine yaptı. Tabii düzgün yapması için adam hesapla yapıyor. Gecikti, bunu dövmeye kalktı. Neyse o bitti. Bana geldi, makine yapıyoruz. Bu adam çok bir akıllı adam. O Yeşilyurt'ta oturuyordu. Ben Bostancı'dan. Biliyorsun teknik adamlar biraz tembel olur. Onu gidiyordum. Sabah orada kahvaltı yapıyordum yediden. Bostan'dan beraber getiriyorduk. Şeyler alıyorduk. Parçalar işte makine parça. Tamamı yerli dedim. altmış altı senesinde saatte beş yüz kilo, dört metre açılır sekiz metre.
Herkes dedi bu makineler bırakın. Vatan plastik bir makine yaptı ki. Değil mi? Ondan sonra ne makineler yapıldı Türkiye'de. Bunları. Ne yazık ki adiabatik makine yaptı adam. İnanın ona sanayi odasından kapasite vermedi biliyor musun? Yüksek devirde çalışıyordu, fazla mal veriyordu. Kapasite vermediler. Niye? Niye vermedi? Ben? Daha ne yazık ki birileri dedi ki bu ajandı. Bunu sürdüler şeye, Yunanistan'a. Böyle bir adam. Çok kıymetli bir adam. Sonra Almanya aldı onu. Burada yine bir makine hikayesi oldu. Ben gittim orada. O mühendisten yaptın. Dedi ki sen yemeğini ye. Yarım saatlik iş var. Geldi. Bunu yaptı. Çok büyük bir adamdı. Çok büyük bir adamdı. Türkiye'nin en makineler yapan hala daha seralık yüzde beş artı eksi yapamıyorlar Türkiye'de. Dünyada araba fabrikası. Parçasını kendisine yapmaz ki. Yan sanayine yapar, vurur. Tamam mı? Dünyada alışveriş. Mesela Tayvan makine yapıyor, tamam mı? Makinenin kafasını Kanada'dan alıyor. Şunu oradan alıyor. Bu ticaret gibi bir şey. Topluyor, adamın tornası da yok yani. Matkabı yoktur. Topluyor, satıyor dünyaya. Bu da bir ticaret. Nasıl bir yerden polietilen alıyorsun, bir yerden nemli alıyorsun. Bu da bir ticaret. Ama bizim insanımız zannediyor ki her şeyi kendim yapacağım. yetmiş yedide granül makinesi aldım. Novamec diye yapıyor. İstersen ne ya? Adam yüz yirmi kişi çalıştırıyor. Kardeşim dedim, İtalyan. Sen burada yüz yirmi kişi çalıştırıyorsun. Her günde ucuz vermeye çalışacaksın bunu. Ve batacaksın. Sen bunun yerine üç, dört, beş, on tane mühendis bul. O dışarıda yaptır ki sen topla mühendissin, toplamadı iflas et. yetmiş yedi konuşuyorum. Ya basit bir şey. Şimdi bütün dünya öyle. Makine fabrikada makine yapmaz her şeyi. Her şeyi proje dışarıda yaptırır. Ondan sonra orada toplar, test eder, satar. Bu kadar basit yani. Bizde de ne hepsini kendim yapıyorum. Petkim'in ilk kuruluşu yanlış. Niye? Ya Petkim'i o zaman adamlar, kişiler, büyük profesörler oyuncak için petrokimya mı kuruldu? Bilmiyor ki ne yapıyor. Ya ne pro, ne oyuncak, ne diyorsun ya? Ve onu da eski makineler aldılar. Eski bir fabrika söktüler, kurdular oraya. O için herkes sırada duruyordu.
<laughs> Ya Türkiye'de diyorum ki adam boyuna fatura yazıyordu, işte şu kadar ne kadar sarfiyat yaparsan o kadar verirdi. Ben o Petkim'in müdürüne dedim ki, peki bu adam bu kadar üretim yapmış. Ne kadar elektrik kullanmış baktınız mı? Öyle ya, değil mi? Şu kadar. Hala Türkiye'de <clears throat> bir kilovatla ne kadar üretilir bilen yok. Ne diyorsun sen ya? Ben Kanada'ya makine yaptım. seksen dokuzda. Kanada'ya. Plastik makinesi. Herkes duysun da öğrensin. yüz kırk kilowatt koyduk. yüz kırk amper çekerdi. Ben dedim motor istemiyorum. <clears throat> üç yüz kilowatt koydu, yetmiş amperle yaptı. Yüzde elli ucuz. Türkiye'de de hala küçük motorla zannediyor ki ucuz yakar. Bu bilgiler benim de bunu öğrensin. Bakın, kontrol etmediğin şeyler senin değildir. Bugün binlerce firma batıyor. İnanın kontrol etmemişler. Ben ilkokul mezunuyum. Her ay hesabımı kitabımı yapıyorum. Zarar ediyor sonuca çare bulacağım. Ha? Başka var mı bir şey? Yoksa devlete mi yükleyeyim? Yoksa işçiye mi? Yoksa müdüre mi? Ha? Bütün problem işveren. İşçide hiçbir şey yok. Ben bu kadar zamanda çalışıyorum. Ne diyorsan yapıyor. Hem de kralını yapıyor. Ben böyle gördüm. Bir de Türkiye'de söylemeyin, matematik kullanmazlar. En felaket şey bu, biliyor musun? Matematik kullanmazlar. Matematik kullandığın her şeye çare vardır. Demokrasi orada, her şey orada. Adam çalışmasın ben az şey vereyim. İşte maaş vereyim. Doğru mu? Halbuki iş öyle değil. Ben de tam tersine. İthalatçıma diyorum ki üç kişiyle yapıyor ithalatını. Sen bunu on kişi yapacaksın. Ne yapacağım sen tek başına çalışırsın? yirmi kişiyi idare edebiliyorsan o zaman. Yoksa yaramaz. Dediğim gibi hepsini Muammer abi yapmış, evet. Hepsini Muammer abi yapmış. Kimse hiçbir şey konuşmaz. Bu teşkilatı kuran Muammer abidir. yetmiş ikilerde de, yetmişte de hep bu. O uğraşmış. Çünkü teşkil, o zaman Petkim mal veriyordu veya haksızlık yapıyordu veya da işte devlet bir şey veriyordu, yanlış. Bunun için toplanıyor. Muammer abi topladı bunlar. Sonra işte bu arkadaşlar geldi. Bunlar da çalışıyorlar. Bunların hepsinin bayi Muammer abidir. Hiç kimse söz etmez. İnanın böyle bir kimse yok ya. Hiç vazgeçmedi.
Ama devam ettirdi şimdi. O işte PAGEV, öbürü öbürü hepsi Allah'a çok şükür yapıyorlar. Çok iyi. Çok iyi bir çalışma yapıyorlar. Zaten bütün dünyada da böyledir. Böyle olması lazım. Mesela bu arkadaş güzel çalışıyor. Hepsi güzel çalışıyor. Tabii hakikaten biz şikayet etmezsen PAGEV ne bilsin? Ben şikayet ediyorum, toplanıyor, o da götürüyor devlete yapıyor iş. O şikayet etmezsen ne bilsin mesela? Başkan ne bilsin kimin ne derdi var? Bilebilir mi? Demin belediye başkanı bilebilir mi? Bilmiyor kardeşim. Bir şikayet ediyor, o da götürüyor. O da diyor ki bak halk böyle söylüyor. İşte bizim böyle bir sıkıntılarımız. O da götürüyor. Tek başına götürse kim kabul edecek onu? Böyle bunu öğrenmemiz lazım. Bizler şikayetlerimizi başkana bildireceğiz. Yazıyla şeyle o da gidip bizi koruyacak. Başka ne yapsın ki yani? Bizim ne yaptığımızı, ne şikayet olduğumuzu bilemez ki başkan. Şimdi gelelim eğitim meselesine. Dünyada böyle bir şey yok ki. Gel burada çalış. Böyle bir kanun yok yani. İnsan hakkı diye bir şey vardır. Eğitmeden ona iş veremezsin. Ben gittim bir makine, bir fabrikaya. Adını demiyorum. Krasmafay'dan ayrılmış. Makine satıyor. Sırada. Daha geleceğe hiçbir şey on on beş yirmi kişi eğitim veriyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ona çeşitli şeyler yapıyor ki belki beş sene sonra içerisi. Nedir? Ne yapıyor o? Yani buna eğitim vermeden ne yapıyor? Ülkeye zarar veriyor. Bozuk bal yapıyor. Yalnız o değil ki. Devlet diyecek ki kardeşim eğitim zaten buraya koyamazsın. Devletin problemi o. Bir yere koyacak, eğitim vermeden makinenin başına koyamazsın. Böyle bir kanun yok ya. Çünkü zarar veriyor. Hem kendisine hem ülkeye zarar veriyor. Yüzde yüz katılıyorum. Ben altmış, altmış altı altmış sekizde işte dedim ya toprak mahsullerine, orada bir hoca vardı. Ben onu alıyordum. Cumartesi o işçiler vardı, çıraklar vardı. Onlara ders verdiriyordum. Öyle muvaffak oldular. Şahane. Her fabrikada bir laboratuvarımız var. Onu araştırdım sonra ona kalsit karıştırdım, binlerce ton yapacağım. Onu araştırıyorum ama ne istersen söyle. <laughs> Bunu yapıyor. Kimse haber, dünya yapıyor. Kimse haberi yok. Ama mecburuz yani. Başka çaremiz yok. Yenilik yapacağız yani. Dedim yaşlandırma testini seksen dörtte yüz bin marka aldım. yüz bin marka bir ev alsaydım, bir şey alsaydım ne olurdu? Ama öyle değil. Yaşlandırıyor ki ona göre. Kaç tane gidiyor, ne kadar gidiyor. Rakiplerimizi ölçüyoruz. Bizimki iyi mi? Yoksa bizimki iyi diyemeyiz ki yani.
Hemen tecrübe satın, her şeyi satın alabilirsin. Tecrübeyi alamazsın. Bunu unutmayalım bir kere. Okumak demek her şey demek. Benim kızım Boğaziçi'ni bitirmiş. Hem de üçüncülükle. Plastikçi olur, işportacı. Daima insanlar yanlışı kendisinde arayacak. Beynine verip çözer onu. Allah insanlar beyin verip çözmek. Başkasına suçu yüklediği zaman hiçbir şey yapamaz. Mümkün değil. Araştır. Ben daima yanlışı kendimde ararım.